Muhterem gönül dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Merhum ve merhumeyi defnettik. Ondan sonra cenaze sahibinin evine gelinir ve orada tekrar bir Kur'an-ı Kerim okunur ve dua edilir. O çevredekiler de 3 gün veyahut da bir hafta boyunca o cenaze evini yalnız bırakmazlar ve onların acılarını paylaşırlar. Ama maalesef memleketimizde sonradan çıkmış bir adet vardır. Dinimizde olmayan ve cenaze sahiplerini üzen bir adet. Cenazenin arkasından yemek vermek. O cenazeye katılan kimselere, misafirlere eve geldikleri zaman yemek ikram etmek. İkramda bulunması uygun değildir. Bir yakınını kaybetmenin üzüntüsü ve sıkıntısının içinde olan cenaze sahiplerinin taziye için gelen misafirlere yemek hazırlayıp sunması ilave bir telaş ve sıkıntıya sebep olacağından mekruh görülmüştür. Bunun yerine komşular veya yakınlarının cenaze sahiplerine ve gelen misafirlere ikramda bulunmaları sünnettir. Bir kardeşimizin cenazesine gitmiştik. Daha defnedilmemiş. Çok acı bir cenazeydi. Fakat baktım ki yakınları bir telaş içerisinde. Cenazeye değil de farklı bir telaşı. Ne yapıyorsun dedim ben. İşte birine ekmek diyor, birine tuz diyor, birine zepse al diyor, birine farklı bir şey söylüyor. Hocam işte cenazeye definden sonra gelen misafirlere yemek ikram edeceğiz. Biz acımızı bıraktık, bununla uğraşıyoruz der gibi böyle yakınır bir haldelerdi. O adet ne kadar kötü bir şey değil mi? O yakınları zaten üzüntü içerisinde bir de tuzla, biberle, ekmekle uğraşıyorlar. Dinimizde böyle bir adet yoktur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o cenaze sahiplerini yalnız bırakmayın demiştir. Bunun yanında cenaze sahiplerinin mezarlıkta veya evde helva, ekmek gibi şeyler dağıtmasının dini bir dayanağı yoktur. Dini bir gereklilik olarak görmeden yapılmasında ise bir sakınca yok. Ama yapılmaması daha uygundur. Çünkü yapıldığı zaman o adet haline geliyor. Bu tür uygulamaların kısa bir süre sonra cenaze ile ilgili bir dini yükümlülük olarak algılanma tehlikesi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu ikramlar dini bir zorunluluk olarak yapılırsa bid'at ve hurafe sayılır ki bu da dinimizde olmayan bir şeydir. Bilhassa yakınlarına 3 gün boyunca yemek pişirtmemek, böyle bir telaşa katlandırmamak Peygamberimizin sünnetidir.